Bugün depremin üzerinden 19 gün geçti. Şu ana kadar 43.556 yurttaşımızı kaybettik. Cenazelerimizin gerçek sayısını ise hala bilmiyoruz. Acımız da, üzüntümüz de çok büyük. Ruhlarımız yaralı. Yüreklerimiz yangın yeri. Ve bu yangında kolay kolay küllenmeyecek. Kaybettiğimiz yurttaşlarımıza bir kere daha buradan Allah'tan rahmet diliyoruz. Yaralanan yurttaşlarımıza acil şifalar diliyoruz. Tüm milletimize, kaybettiğimiz yurttaşlarımızın ailelerine başsağlığı diliyoruz. Bu deprem felaketi bir kez daha gösterdi ki milletimiz çok büyük bir millettir. İnsanımızın karakteri asildir. Felaketi duyar duymaz çıplak elleriyle, tırnaklarıyla enkaza koşan, taş kaldıran binlerce gönüllüye, gençlerimize şükran borçluyuz. Yine bölgeye yardım etmek için yarışan, gecesini gündüzüne katan sivil toplum kuruluşlarına, uykuyu unutan devlet kurumlarımızın fedakar personeline, elbette güvenlik kuvvetlerimize müteşekkiriz. Yine ülkemize arama kurtarma ekiplerini gönderen, adını tek tek sayamayacağımız 88 ülkeye ayrımsız, istisnasız şükranlarımızı sunuyoruz. Tabii kendi acımızdan komşumuzun acısını paylaşmaya fırsat bulamadık. Deprem bizimle beraber Suriye Arap Cumhuriyeti'nde vurdu. Dün Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu, Suriye Devlet Başkanı Beşar Esad'a bir taziye mektubu göndererek Suriye halkının acısını paylaştı. Değerli basın mensupları, uzunca bir süredir bir hakikatin altını çizip duruyoruz. Türkiye'miz ucube tek kişi yönetimine geçtiğimiz 2018 yılından bu yana iki büyük krizi iç içe yaşıyor. Bir tarafta devlette yönetim krizi, diğer tarafta ekonomik kriz milletimize çok ama çok ağır bedeller ödetti, ödetmeye de devam ediyor. 2018'den bu yana yaşanan her acı olayda devlet yönetimindeki zafiyet kendini daha da gösteriyor. Milletimizin canına, malına mal oluyor. Ekonomi yönetimindeki zafiyet ve kusurlar ise milletimizin cüzdanını, mutfaktaki tenceresini boşaltıyor. 2020'de Covid salgınında gördük. Saray hükümetinin ilk işi millete İBAN numarası atıp yardım istemek oldu. Ama aynı yönetim milletimize 5 maskeyi ücretsiz dağıtamadı. Binlerce insanımızı kaybettik.
Peki ne yaptılar? Ölüm istatistiklerini milletten sakladılar. Düne kadar bu istatistikleri açıklamamışlardı. Milletimiz depremin acılarıyla boğuşurken dün 2020 ve 2021 yıllarında 87.334 yurttaşımızı salgında kaybettiğimizi açıkladılar. Bu Sağlık Bakanlığı'nın açıkladığından 5.000 vefat daha fazla. Çukurova'da acıyı acıyla yumak diye bir tabir vardır. Salgında millete İBAN numarası gönderenler deprem acısıyla salgının acısını yumaya kalktılar. Yine 2021 yazında Batı Karadeniz'i sel vurdu. Onlarca insanımız selde boğuldu. Selden birkaç gün önce Somali'ye 30 milyon dolar hibe eden Erdoğan, selden sonra yine milletimize İBAN gönderdi. Bunların afralarına tafralarına baktığınızda hac farz olmuş. Ama yaptıklarına baktığınızda zekata muhtaçlar. 2021 yazında bu sefer güneyimizde ormanlarımız yandı, kül oldu. Yurttaşlarımız çıplak elleriyle orman yangınlarına müdahale etti. Ankara'da uçan saray filoları kuran kibir abidesi yangında o yangını söndürmek için uçak uçuramadı. Ve 6 Şubat'ta yaşadığımız deprem felaketlerinde 11 ilimiz yıkıldı. Milletimiz enkaz altında kaldı. 43.556 canımızı kaybettik. Yüz binlerce yurttaşımız evsiz, yurtsuz kaldı. Kendi keyfi için itibardan tasarruf olmaz diyerek Beştepe'de, Ahlat'ta, Marmaris'te, İstanbul'da saray koleksiyonu yapanların elinde afette dağıtılacak çadır stokumuz bulunmadığı anlaşıldı. Bugün depremin 19. günü. Ve hala deprem bölgesindeki bazı yerlerde çadır yok, tuvalet yok, banyo yok. Enkazın altından çıkarılanların cenazesine kefen bezi bulamayanlar, milletin dirisine de çadır bulamadılar. Daha birkaç hafta önce Türkiye 100 yılı diyenler, liyakatsizlikleriyle, beceriksizlikleriyle, kifayetsizlikleriyle, kibirleriyle ülkemize 100 yılın felaketini yaşattılar. Türkiye'yi şantiyeye çevirmekle övünen bu öngörüsüz, liyakatsiz, kendini beğenmişlerin elinde Türkiye'miz koskoca bir cenaze evine döndü.
Bir devletin itibarı yöneticilerinin zenginliğiyle, saraylarıyla, uçaklarıyla, binlerce korumasıyla, araç konvoylarıyla değil, insanlarına ve insan yaşamına verdiği değerle ölçülür. Çünkü insan yaşarsa devlet de yaşar. 20 yıl ülkeyi yönetenler milletimizi güvenli şehirlerde yaşatamadı. İnsanların bütün birikimlerini verip satın aldıkları evler vatandaşlarımıza mezar oldu. Bir ülkeyi tanımak istiyorsanız o ülkede insanların nasıl öldüğüne bakın, diyor bir ünlü yazar. Bu ülkede kimliksiz, kefensiz on binlerce insanımızı sıra sıra toprağa verdik. Battaniyelere ve yem ve çöp torbalarına sarılı cansız bedenler toprakla buluştu. İşte 20 yıllık bir yönetimin milletimize reva gördüğü son maalesef bu oldu. On binlerce yurttaşımız itibardan tasarruf olmaz diyen, deprem için hiçbir hazırlık yapmayan, yaşadığımız kentlerin güvenliğini sağlayamayan, evlerimizi depreme dayanıklı hale getirmeyen, elindeki görülmemiş imkanları kentsel dönüşüme değil, ranta ve şatafata harcayan, oy almak için imar afları çıkaran bu sorumsuz hükümet yüzünden canından oldu. On binlerce vatandaşımız sarayın vatandaşlarına rant sağlama ihtirasının, kendine yakın iş insanlarını, müteahhitleri denetlemeyerek, kayırarak, ranta boğarak kendi zenginliğini yaratma stratejisi nedeniyle hayatını kaybetti. İşte yaşananlar ortada. Adıyaman'daki otel. Önce apartman olarak yapılmış. Kabası bitmiş, inşaat durmuş. Kar, yağmur, güneş altında yarı yapılı bir halde 10 yıl beklemiş. Sonra bu kaba inşaatı alan aile çürümüş binayı süslemiş, püslemiş, otel yapmış. Bina yapı denetiminden geçememiş. Mühürlenmiş. Sonra ne olmuşsa olmuş, birileri devreye girmiş, otel hizmete açılmış. Otelin sahibi aile Adıyaman'da AK Parti'ye yakınlığıyla biliniyor. Sahiplerden biri Adıyaman Belediye Meclisi'nin önceki dönemde AK Partili üyesi. Bir diğeri de Erdoğan ailesine ait TÜGVA'da Adıyaman Yüksek İstişare Kurulu üyesi. Sonuç, çöken binada Kıbrıs'tan voleybol turnuvası için gelen ortaokul talebesi yavrular, aileler, öğretmenler 65 insan hayattan koparılıyor.
Buradan açıkça ifade ediyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi olarak hayatını kaybeden Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden gelen evlatlarımızın haklarını, hukuklarını da savunucusu olacağız. Yine Gaziantep Nurdağı'nda bir başka AK Partili meclis üyesinin müteahhidi olduğu binalar depremle yerle bir oldu. Bu AK Partili müteahhit belediye meclisine seçilmeden önce AK Partili belediye başkanının yakınlarıyla beraber Nurdağı'nda lüks siteler yapmış. Bu şahıs sadece belediye meclisi üyesi de değil, aynı zamanda İmar Komisyonu'nda başkanı. Yani tam anlamıyla kuzuyu kurda emanet etmişler. Sonuç, bu müteahhitin yaptığı pek çok site depremde yerle bir olmuş. Beton yığınlarının altında yüzlerce vatandaşımız hayatını kaybetmiş. Bu AK Partili müteahhit şimdi ortada yok, kaçmış. Bu müteahhitin nerelerde olduğu en son Erdoğan'a soruluyor. Erdoğan da sorudan kaçıyor. Bu ülkede tasfiye etmemiz gereken çürümüş zihniyet işte tam da budur. Siyaset zenginleşme, makam ve mevki için değil, millete hizmet için yapılmalıdır. Ama 20 yıldır siyasetinin finansmanını siyaset, inşaat, rant üçgeninde yapan bir zihniyet bunları anlayamaz, idrak edemez. On binlerce vatandaşımız sarayın liyakat değil, sadakat diyen anlayışı sonucunda doğru düzgün bir afet mücadele planı yapamadığı için öldü. Ama ülkemizi cenaze evine döndüren saray sosyetesi hala mansıp peşinde koşmaya devam ediyor. Ülkemiz acıya boğulmuşken bunlar makamlara, mevkilere, üçer beşer maaşa bir türlü doymuyorlar. İşte son örnek. Fatma Betül Sayan Kaya ailesine bakmaya devam ediyor. Eski aile bakan, aileden sorumlu bakan. Bakanın kız kardeşi Dışişleri Bakanlığı Bilgi Teknolojileri Genel Müdürlüğü'ne genel müdür olarak dün atanmış. Ülkede ne kadar makam mevki varsa Sayan kardeşlerin emrine amade. Yine bir başka aile içi atama. Bu da Nükleer Düzenleme Kurulu üyeliğine yapılan atama. AK Partili eski vekilin oğlu Nükleer Düzenleme Kurulu'na atanıyor. Millet can derdinde, bunlar mansup derdinde.
Devletin deprem bölgesine atadığı koordinatör vali de bütün bunlardan sonra çıkıyor. Memurların, işçilerin hepsi bir aylık maaşını almasın, devlete bağışlasın diye memura, işçiye ahkam kesmeye kalkıyor. Ne diyelim? Allah bunlara akıl fikir versin. On binlerce yurttaşımız sarayın adam sendeciliği, vurdum duymazlığı, görevini ihmal etmesi, görevini savsaklaması nedeniyle öldü. Evsiz barksız kaldı. Bu kürsüden günlerdir belge üstüne belge açıkladık. Bilim insanları uyarmış, devletin dürüst bürokratları uyarmış, sivil toplum kuruluşları uyarmış. Burada çok büyük bir deprem olacak, tedbir alın demiş. Felaket bağıra çağıra gelmiş. Ama sarayın kibirlisi kulağının üstüne yatmış. Üç maymunu oynamış. Yurttaşlarımızın en temel hakkı olan yaşam hakkını taammüden ellerinden almış. 6 Şubat 2023 Pazartesi günü bu topraklarda işleneceği önceden açıkça duyurulan, failini ve maktulünü herkesin bildiği bir cinayet yaşandı. Şimdi bu cinayetin failleri kendilerinden başka herkesi suçluyor.